Güçlü bir doğal afetin ardından yaşam alanlarımız ve işyerlerimiz ciddi hasarlarla karşı karşıya kalabilir. Ancak endişelenmeyin, Ayeses Group olarak buradayız. Su baskını, yangın veya diğer afetler sonrasında uzman ekibimiz enkazı temizler, hasarlı malzemeleri ayıklar ve detaylı bir temizlik sağlar. Ev ve işyerlerinizi en kısa sürede yaşanabilir hale getiriyoruz. Ayeses Group, doğal afetlerin ardından hızlı ve etkili temizlik hizmetleriyle müşterilerinin yanında yer alır, ev ve işyerlerini en kısa sürede yeniden kullanılabilir hale getirir. Güvenilir ve profesyonel yaklaşımımızla müşterilerimize destek olur, afet sonrası stresi azaltarak hızlı bir iyileşme sağlarız.
Temizlikte mükemmelliğin adı Ayeses Group.